Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok değerli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hac konusunda kaldığımız yerde fıkhi konularda devam edeceğiz inşallah. Bugün de inşallah şeyi anlatmaya çalışacağız. İslam'da kasten evlenmemek ve kasten hacca gitmemek yoktur. Yani buna saruret deniliyorlar. Saruret nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle demiştir. İslam'da zaruret, saruret yoktur. Hadisi Ahmet, Ebu Davud rivayet etmiştir. Hatabi saruret iki şekilde tefsir olundu. İki şekilde. Saruret anlamı iki şekilde tefsir edilmiştir. Birincisi saruret Hristiyanların ruhbanlık anlayışına göre kasten evlenmeyip, Hristiyanlar biliyorsunuz bu papaz rahipler kasten evlenmiyorlar. Tabi perde arkasındaki olaylar ayrıdır. Kendini ibadete veren kişi demektir. İkincisi saruret haca gitmeyen kişi demektir. Kasten haca gitmiyor. Bu manasıyla dinin kurallarından birisi şudur ki haca gitmeye gücü yettiği halde haca gitmeyen kişinin kalmamasıdır. Bu durumda İslam'da saruret yoktur. Yani ruhbanlık, İslam'da ruhbanlık yoktur. Kasten haca gitmemek yoktur. Daha önce de belirttiğimiz gibi bir insanın kasten haca gitmemesi, Allah Resulü diyor Aleyhisselat, onun Yahudi ve da Hristiyan olmasından korkuyorum, endişeleniyorum. Evet. İşte yoktur. Haca gitmeyenin başkası namına hac yapmayacağını söyleyenler bunu delil olarak getirmişlerdir. Yani bir insan hac yapmamış, başkası adına haca gidiyor. Bu adam hac yaparsa diyor kendisi adına yapmış olur. Kendi hacını ifa etmiş olur. Diğer insanın hacı yerinde kalmış olur. Yani yerine gelmemiş olur. Maliki ise Sevri bunun, bu görüş Evzai Şafii, Ahmet ve İshak'ındır. Yani bir insan haca gitmiyor, başkası adına hac yaparsa kendisi adına yapmış olur. Onun hacı yerine gelmiş olur. Bu görüş Evzai İmam Şafii ve İshak, Ahmet İshak'ındır. Malik ve Sevri hac niyetine göredir demişlerdir. Rey taraftarı da bu görüşü benimsemişlerdir. Aynı zamanda bu görüş Hasan-ı Basri, Ata ve Nahi'den de rivayet olunmuştur.
İmam Malik, Sevri, Ata ve Nahai de diyor ki niyete göredir. Hac için borçlanmak caiz midir? Hayır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki haca, hac yapmayan bir adam hac için borçlanabilir mi dedim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır diye cevap verdiler. Yani hac için borçlanamazsın diyor. Niçin? Çünkü sana hac farz olmamıştır. Paran yoksa başkasının minneti altına girip borçlanıp da haca gitmek yoktur. Ne zaman paran olduysa gidersin demiş. Zorlama yoktur. Tabi bazı görüşler, daha değişik görüşler, mezhep görüşleri ama Allah Resulü burada demiş ki e, hayır diye cevap verdi. Yani hac borçlanabilir mi? Hayır demiş. Borçlanamazsın hac için. Bazıları diyor ki karşılığında mali varsa gidip gelecek zamana kadar onun borcunu ödeyebiliyorsa gidebilir. Yani mali varsa ama o esnada yok. Gidebilir demiş bazıları. Haram malla haca gitmek caiz midir? Haram malla haca gitmek caiz midir? Haram malla. Alimlerin çoğunun görüşüne göre haram malla haca gitmek, giden günahkar olup hacı geçerli olur. Alimlerin çoğuna göre haram malla haca giden günahkar olup hacı geçerli olur. İmam Ahmed ise haram malla hac geçerli olmaz demiş. Şüphesiz Allah temizdir ancak temizi sever. Sahih hadisini delil getirerek doğru olan da budur demiştir. <clears throat> Yani doğru olan haram parayla haca gitmek hacın kabul olmayışıdır. Doğru olan görüş de budur demiş. Hadis delil getiriyor. Ebu Hureyre'den rivayet ettiği Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Haca giden helal nafaka ile yola çıkar ve ayağını bineğinin öngesine, özengesine koyarken lebbeyk Allahümme lebbeyk, ancak sana ibadet, ibad, icabet ettim der. Ederim der, Allah ancak sana icabet ederim diye diye telbiye getirse gökten bir nidacı şöyle seslenir. Allah istediğine icabet ederek hacını kabul etsin. Azığın helal, bineğin helal, hacın için, içine günah karışmamış olarak kabuldür. Bu helal malla giden için melekler de dua ediyor. Haram mal ile yola çıkan bu hadistir anlattığımız. Ayağını özengeye, yani atın devenin özengesine koyduğu zaman lebbeyk dediğinde gökten bir münadi şöyle nida eder. Allah sana icabet etmesin. Çünkü azığın haram, nafakan haram, yaptığın hac, hacın sana sevap kazandırmadığı gibi günah kazandırmıştır. Münziri şöyle demiştir. Hadisi Tabarani Evsat kitabında rivayet etmiş. İspahani de hadisi Ömer bin Hattab'ın kölesi Eslem'den mürsel ve muhtasar olarak rivayet etmiştir.
Olduğu gibi size anlatıyoruz. Hacca yürüyerek ve binekli gitmekte hangisinin faziletli olduğu görüşüne gelince yayan mı gitmek daha faziletli yoksa e, binek üzerinde daha faziletlidir? Hafız Fethi kitabında şöyle demiştir. İbnül Münzir demiştir ki hacının, hacıların yürüyerek ve binekli gitmelerinden hangi, herhangisinin hangisinin faziletli olduğunda ihtilaf etmişlerdir. Alimler çoku binekli olarak gitmenin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili olması, dua ve yalvarmaya daha müsait olması ve bazı faydaları açısından daha faziletli olduğu görüşündedirler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam binekli gittiği için, orada daha rahat dua ettiği için daha faziletlidir binek üzerinde, yani arabayla gitmek şu anda. İshak bin Ruhaye için de zorluk bulunduğu için yürümek daha faziletli demiştir. Değişik kişi ve değişik durumlara göre binmek, binmek ve yürümek caiz olur demek mümkündür. Buhari Enes'ten rivayete göre Nebi Aleyhisselatü Vesselam iki Nebi Aleyhisselam iki oğluna dayanarak iki oğlu, oğlu, oğluna yani yürüyen bir adam gördü, yani böyle sırtına dayamış elini. Bu adamın durumu nedir böyle yorgun bir vaziyette diye sordu. Yanındakiler yürümeye adamış dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'nun bu adamın kendisine azap etmesine ihtiyacı yoktur buyurarak onu binmeyi emretmiştir. Ona binmeyi emretmiştir. Yani bir adam yaşlıysa kendi kendine eziyet vermeye Allah-u Teala ona böyle bir şekilde ihtiyacı yoktur yani. Kendine eziyet vermeden hacını yapsın demiş. Yani nasıl onun için kolaysa haca giderken öyle yapsın. Bilerek kendine eziyet çekmek yoktur. Yani hac yolunda işte ben yayan gideyim, ben eziyet çekeyim bu yolda daha sevap kazanın, böyle bir düşünce yanlıştır diyor. Yalnız hac meşakkatlidir tabi. Haca gittikten sonra hacın menasini, hac görevlerini Arafat'a giderken Arafat'ta meşakkat vardır. Tavafta var, işte şeytan taşlamada bu meşakkattir tabi. Hacda ticaret yapmak ve kira vermek caiz midir? Hacda ticaret yapmak caiz midir? Biliyorsunuz birçok insanlar bazı insanları kınıyorlar. Diyor bu adam ticaret için hacca gidiyor. Halbuki e, eskiden beri e, Mekke e, o mübarek belde hem ticaret hem ziyaret yeridir.
Haca gidenin hac esnasında hac ve ömre ile ilgili görevleri eda etmesi halinde, yani bu görevlerini yerine getirmesi halinde ticaret yapması, kira alması ve kira vermesi bir sakınca yoktur. İbn Abbas radıyallahu teala anhu şöyle demiştir. İnsanlar İslamiyet'in ilk yıllarında, yani hacın farz kılındığı ilk yıllarda Mina'da, Arafat'ta, Zülmecaz, Zülmecaz, Arafat yakında bir yer panayırında, yani ticaret pazarı kuruluyordu orada ve hacıların toplandıkları yerlerde alışveriş yapıyorlardı. Ancak ihrama girdikten sonra ancak ihrama girdikten sonra alışveriş yapmaktan korkmuşlardı da bunun üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu şu ayeti indirdi. Leyse aleykum cunahun en tebtegu fedlen min rabbikum ayeti inmiş. Rabbinizden hac mevsiminde ihsan istemenizde bir mahzur yoktur. Yani orada kazanmanızda, ticaret yapmanızda bir günah yoktur. Mealindeki ayet-i celileyi indirdi. Hadisi Buhari, Müslim, Nesai rivayet etmiştir. Yine İbn Abbas'tan rivayet olduğuna göre Rabbinizden ihsan istemenizde bir mahzur yoktur ayeti hakkında şöyle demiştir. Hacılar Mina'da ticaret yapmıyorlardı. Yani o da ayet inmeden onlara göre sanki günahtı. Bu ayet de Arafat'tan indikleri zaman ticaret yapmaları mübah kılındı. Yalnız Arafat'ta yapmıyordular. Hadisi Ebu Davud rivayet etmiştir. Ebu Umame et-Teymi'den rivayet olduğuna göre şöyle demiştir. Hacılara kiralık binek hayvanları verirdim. Hacılara kiralık binek hayvanları verirdim. Bunun için bana seni hacın sahih değil diyorlardı. İbni Ömer'e rastladığımda durumu sordum. Cevaben dedi ki, ihrama girip telbiye yap, yapıyor, Arafat'tan in, inmiyor ve taşları atmıyor musun? Ben de bilakis bütün bunları yapıyorum dedi. Dedim şu halde hac etmişsin, hacın sahihtir cevabını verdi. <coughs> Yani sen ticaret de yapsan, hacca gitmişsin niyetin, Arafat'a çıkmışsın, Arafat görevini yaptın, şeytan taşlamayı yaptın. Ondan sonra bütün görevini yaptıktan sonra niçin hacın sahih olmasın demişler. Adamın biri de yine bu usta Nebi Aleyhisselam'a sordu. Ta Rabbinizden ihsan istemenize bir mahsur yoktur. Mealindeki ayet-i celile nazil oluncaya kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adama cevap vermedi. Ayet nazil olunca adamı çağırttı kendisine, bu ayeti okudu ve hacın tamamdır, sahihtir buyurdu. Hadisi Ebu Davud ve Said bin Mansur rivayet etmiş. Hafız Munziri hadisin ravisi olan Ebu Umame tanınmış bir kişidir demiştir. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet olduğuna göre bir adam İbn Abbas'a bu adamlara ücret karşılığında hizmet vermek üzere haca gidiyorum.
Bununla beraber hac vazifelerimi de yapıyorum. Benim hacım kabul mu? Yani kabul olur mu dedi diye sordu. İbn Abbas cevaben evet dedi. Onlara çalıştıklarından bir hisse vardır. Allah hesabı çabuk olandır. Bakara iki yüz ikinci ayetini okudu. Hadisi Beyhaki, Darakutni rivayet etmiştir. Allah sizden razı olsun. Buraya kadar anlattık. Şimdi bundan sonraki bölüm inşallah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hacı, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam nasıl hac yapmış detaylı bir şekilde Medine'den toplandıkları ve yola çıkıp hac yaptıktan sonra hacı bitirdikten sonraki bütün olaylarını anlatmış Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Allah'a emanet.